Savaşta düşman eline düşen sivillerin başına gelen korkunç hikayeler için fazla geçmişe gitmenize gerek yok. Tarihe dönüp bakmanız yeterli olacaktır. Bosna ve Karabağ katliamlarında sivillere yapılan işkenceler bütün dünyayı adeta sarstı. Bunun üzerine şu an fazla konuşulmuyor. Ama o insanların yaşadıkları tam bir travmaydı, büyük bir vahşetti ve bir katliamdı. Maalesef savaş kapımıza dayandığında başkalarından çok biz sivillere zarar vermekte. Bu videoda sizlere savaş alanından kaçış için pratik önerilerde bulunacağız. Son zamanlarda bu konu daha fazla gündeme gelmeye başlayacak. Bizler de tecrübeli insanlar tarafından yazılmış bu metni Distopya YouTube kanalında siz değerli hazırlıkçı dostlarımıza sunmaya karar verdik. Arkanıza yaslanın ve videonun tadını çıkarın. Tabi böyle bir videonun tadı çıkarılırsa. Çanlar kimin için çalıyor? Şehirler dünyada savaşmak için en kötü alanlar olduğu için çatışmaların tahrip etme tehdidi altında bulunan bir şehirde yaşıyorsanız, halen zarar görmemişken terk etmeniz çoğu zaman yararınıza olacaktır. Ne yazık ki bu basit bir eylem değildir. Savaş karmaşıktır ve ona karar verenlerin motivasyonları da aynı derecede karmaşıktır. Bağlılıklar da değişiyor. Davranış kuralları bükülüyor veya kırılıyor ve trajediler, korkular, nefretler ortaya çıkıyor. Savaş tehdidi altındaki bir şehirden tek parça halinde çıkmak istiyorsanız bu değişkenleri okumayı ve anlamayı öğrenmemiz bizim için çok önemli olacaktır. Planınız sadece sırt çantanızı kapmak, arabaya atlamak ve güvenli bir noktaya ulaşmaksa muhtemelen başarısız olacaksınız. Hayatta kalma, düşünen kişilerin kazanabileceği bir oyundur. Herkes satranç oynarken siz dama oynuyorsanız muhtemelen olumsuz bir sonuçla karşı karşıya kalacaksınız. Bu videoda savaşın ortasındaki bir şehirden canlı halde çıkmak ve güvenli bir yere ulaşmak için size bazı içgörülü ve zor kazanılmış tavsiyeler sunacağız. Elbette ki bu deneyimleri biz yaşamadık ama yaşayanların anlattıklarını iyi dinledik ve trajedi sahalarını iyi gözlemledik. Savaş kapıya dayanınca. Hocalı, Azerbaycan, Halep, Suriye, Novi Sad, Sırbistan, Chongqing, Çin. Yakın tarihte bunlar savaş kapılarına dayanıp onları yuttuğunda sivillerin unutulmaz acılar çektiğini gören birçok şehirden sadece birkaçı. Savaş ihtimali uzak olduğunda sadece askeri düzeyde yaşanacağını ve sivillerin çok fazla etkilenmeyeceğini düşünmek işin kolayı olsa da doğru değildir. Her şeyden önce şehirler stratejik hedeflerdir. Tipik olarak kara veya denizde büyük transit yollarının kesişimlerinde bulunurlar. Büyük havaalanlarına ve endüstriyel tesislere ev sahipliği yaparlar.
Bazen insanlar ne yazık ki iç savaşlarda ve ideolojik farklılıklar savaşlarında sıklıkla görülen askeri eylemin hedefi bile olabilir. Bir şehirde büyük çapta silahlı çatışmanın ortasında kendinizi bulursanız, dışarı çıkıp kaçabilen sivillerin genellikle bunları yapması önerilir. Düşük yoğunluklu çatışmalar haricinde bir şehir içindeki insanlar için işler zaman geçtikçe kötüleşecektir. Savaş kapıyı çalınca. İlk önce piyade birlikleri ve zırhlı araç sürüsü şehri saracak ve etrafında kontrol noktaları kuracaktır. Bu aşamada mermilerin ve patlayıcı mühimmatların etkili bir şekilde kullanıldığını göreceksiniz. Birliklerin bir araya gelmesi ve yerdeki savaşların desteklenmesi için hava saldırıları ve toplar binaları yıkacak ve tüm mahalleleri tahrip edecektir. Ayrıca aşırı uçlarda aralarında kimyasal, biyolojik ve nükleer kitle imha silahları olmak üzere stratejik silahlar da kullanılabilir. Mermiler ve bombalardan kaynaklanan tehditlerin yanı sıra siviller için tıbbi bakım, yiyecek ve temiz su gibi temel kaynakların eksikliği de dahil olmak üzere korkacak çok şey olacak. Hastalıklar ve salgınlar nereye giderse gitsin savaşlara eşlik ederler. Şehirler bunları tamamen uzak tutabilmek için tahmin edemeyeceğimiz derecede kırılgan mekanizmalara bağımlıdır. Büyük işçi orduları ve karmaşık altyapıları mükemmel bir şekilde düzenlenmiş olmalı ve elektrik, temiz su ve kanalizasyon hizmeti gibi sistemlerin çalışması gerekmektedir. Bunlardan herhangi birini kaldırırsanız şehirler hızlı bir şekilde katliam sahalarına dönüşebilir. Şehirden canlı bir şekilde çıkmak. Savaşın parçaladığı bir şehirden canlı olarak kurtulmak birçok faktöre bağlıdır. Çok fazla değişken, o kadar permütasyon ve yol vardır ki bir YouTube videosunda olası tüm senaryoları harmanlamamız mümkün olmayacaktır. Nerede yaşarsanız yaşayın, ne tür bir savaşla karşı karşıya kaldığınız ve kimin neden savaştığı önemli değildir. Evrensel olarak uygulanabilir belirli faktörler vardır. Bu faktörleri belirlemek, değerlendirmek ve daha sonra bunlara göre hareket etmek, halkı buradan çıkarma zamanı geldiğinde başarı ve yaşam ya da başarısızlık ve ölüm arasındaki farkı yaratacak olan şeylerdir. Ve eğer mümkünse dışarı çıkmalısınız. Siviller özellikle savaş ilerledikçe ve çatışma daha nahoş hale geldikçe savaşın parçaladığı bir şehirde kalırlarsa sürüler halinde ölme eğilimindedirler. Siviller yanlışlıkla savaşan taraflardan biri zannedilerek vurulabilir. Teminat hasarı olarak havaya uçurulabilir. Kasten misilleme amaçlı veya savaşanların öfkesi nedeniyle öldürülebilir. Örgütlü suçlarla avlanacak, açlıktan ölecek, dövülecek, yakılacak ve hatta kasıtlı zulme veya soykırıma maruz kalacaklardır. Kendinizle savaş alanı arasında ne kadar mesafe koyarsanız o kadar iyidir. Ne kadar uzun süre içeride kalırsanız ya da terk etmekte gecikirseniz yaralanma ya da ölüm olasılığınız o kadar artacaktır.
Savaşın yıktığı bir şehirden kaçış için pratik öneriler. Bahsedeceğimiz öneriler zaman çizelgenize, yaşadığınız yere, çevreye, savaşa katılanlara ve diğer tüm değişkenlere bağlı olarak kaçma çabalarınız için daha fazla veya daha az önem kazanabilirler. Şehirden kaçma zamanı geldiğinde kararlarınızı çok iyi hale getirebilmek için durum hakkında bilgi almanız ve bu konuda doğru bilgiler toplamanız gerekir. Yanlış bilgilere ya da o zaman için eskimiş ve artık doğru olmayan bilgilere göre hareket etmek sizin veya sevdiklerinizin hayatını kaybetmesine yol açabilir. Bu bilgileri toplarken kendinizi daha fazla riske atabilirsiniz. İşin püf noktası hangi bilgileri yeterince güvenli bir şekilde toplayabileceğiniz konusunda karar vermeniz gerektiğidir. Şimdi listeye geçelim. Şehir düştü mü? Halen kontrol altında veya kontrol dışında mı? Bu faktör birçok kişiden ne kadar bilgi alabileceğinizi, gerçekliğini ve ne kadar hızlı alabileceğinizi, geç kaldığınızda ne zaman ve nereye gidebileceğinize dair iyi bir karar vermenizi belirleyecektir. Ülkenin ulusal ve yerel yönetimi hala az ya da çok şehri kontrol edebiliyor ve sivillere ilgilenmeye çalışıyorsa, güvenli yerler ve güvenli güzergahlar hakkında size verdikleri bilgilere her zaman güvenebilirsiniz. Ancak hükümet güçleri panik, çekişme veya kayıplar nedeniyle kontrolü kaybetmeye başladığında söylentiler baş gösterecektir. Her şey göründüğünden çok daha kötü olabilir ya da daha da iyi olabilir. Kendiniz göz atmadan söylemek zor olacaktır. Son olarak işler tamamen kontrolden çıktığında hükümet güçleri şehir dışına doğru yola çıkarsa bu durum vatandaşların kaderine bırakıldığı anlamına gelir. Bu kaosun hüküm süreceği zamanlardır. Ama mevcut hükümeti takip ederken şehri hızla ele geçiren işgalcilerin oluşturduğu yeni bir hükümetle uğraşıyor olabilirsiniz. Çatışma alanlarından kaçının. Birçok savaşta savaşan taraflar çoğu zaman belirli bir alandaki savaşta kilitlenirler. Şehrin belirli bir bölgesi, belirli bir mahalle, büyük miktarda insan ve malzemeyi taşımak için uygun büyüklükte caddeler ve benzeri gibi. Çatışma bir çeşit tempoya dönüşebilir. Sadece gündüz, ağırlıklı olarak geceleri, gece gündüz veya rastgele saatlerde yaşanabilir. Savaşın en keskin olduğu zamanlarda hareket etmekten ve seyahat etmekten kaçınmanız ve her zaman keskin bir şekilde çatışma olan alanlardan veya rotalardan uzak durmanız zorunludur. Çatışmaların durgunlaştığı dönemlerde bile her iki tarafta savaşmakla ilgilenmediğinde bir tarafın veya diğer tarafın bir savaşçısıyla karıştırılabilir ve sadece yanlış zamanda yanlış yerde olduğunuz için hedef olabilirsiniz. Benzer şekilde kesinlikle hava savunma silahları, polis karakolları ve diğer önemli tesisler gibi ciddi stratejik hedeflerden uzak durmalı ve bunu olabildiğince hızlı yapmalısınız. Bu yerlerin diğer binalara göre yıkım ya da ele geçirme gibi hedeflenme şansı orantısız olarak çok yüksektir.
Daha önce ayrılmak daha iyi. Bu nadiren sizi hayal kırıklığına uğratacak başka bir genel kuraldır. Bölgede çatışma olduğunda ve özellikle şehre yakınlaştığında mümkün olan en kısa sürede ayrılmak istersiniz. İdeal olarak eğer yapabiliyorsanız, ilk atışlar şehre düşmeden çok önce askeri birliklerin tersi istikamette gitmek istersiniz. Ancak çatışma arka bahçenizde başladıktan sonra bile ayrılabileceğinizi aklınızdan çıkarmayın. Beklediğiniz yerde asla gelmeyecek olan daha iyi fırsatları beklemek sizi moloz ya da sistematik olarak temizlenmiş bir şehirde tuzağa düşürebilir. Sivil toplum kuruluşları. Mülteci olmak üzere olan siviller için en iyi seçeneklerden biri, şehir içinde ve çevresinde faaliyet gösteren yardımcı sivil toplum kuruluşları olabilir. Hükümet dışı kuruluşlar anlamına gelen bir kısaltma olan S T K, her türlü nedenden ötürü çatışma bölgelerinde kurulabilir ve değerlendirmeden raporlamaya, sivil yardım sunmaya, hatta güvenliğin sağlanmasına kadar görevler yerine getirebilirler. Genel olarak konuşursak ve özellikle her iki taraf için saldırı veya savunma hedeflerini destekleyen S T K'ların muaf tutulması ve S T K'ların güvenilir bir şekilde var olması genellikle savaşan tarafların belirli bir saygı gösterdiklerini gösterir. Çünkü bu örgütler genellikle halkı doğrudan zarara sokmaktan nefret ederler. Sivil destek ve yardım için özel olarak orada bulunan herhangi bir S T K ile iletişim kurabiliyorsanız, şehirden çıkmak için kolay bir yolculuk yapabilir ve küçük bir karışıklık veya tehlike ile yolda olabilirsiniz. Yine de bölgedeki bir mülteci kampına taşınmış olabilirsiniz. Bazen bu entelasyonlarla ilgili duyduğunuz korkunç hikayelere rağmen büyük şiddete maruz kalan bir şehirden kaçtıktan sonra sivillerin hayatta kalma şansı artacaktır. Güzergah ve toplu taşıma konumları. Rotaları değerlendirin. Genel olarak savaşın parçaladığı bir şehirden kaçma zamanı geldiğinde gitmeniz gereken yönde olan en büyük ve en hızlı rotayı kullanmak istersiniz. Daha küçük yollarda hareket daha yavaş olacak ve daha hızlı tıkanacaktır. Hasar, kaza veya kısıtlı engeller ve barikatlar oluşturarak da engellenmeleri çok daha kolaydır. Bir şehirden kaçarken her zaman büyük bir otoyol kullanmak zorunda değilsiniz. Ancak erişilebilir ve doğru yönde ilerlerse genellikle en iyi seçimdir. Hangi yöne giderseniz ve hangi rotada olursanız olun, hepsinin insanlarla tamamen sıkışmış olacağından emin olabilirsiniz. Ve yol tamamen tıkanıp insanlar tepeler için koşmaya başladığında kaos giderek daha da fazla tırmanacaktır. Tamamen hareketsiz hale gelmeden önce dolambaçlı yoldan atlayarak ve taşıyabileceklerinizle yürümeye başlayarak bu kaostan uzak durmalısınız.
Rotalar kısıtlanmış mı? Seyahatlerinize başlamadan önce kendi hükümetiniz ve askeri, hükümet dışı aktörler veya düşman savaşçıları tarafından belirli rotaların kısıtlandığını öğrenebilirsiniz. Başka bir rota, yolun normal trafik akışına giden kritik trafik yönlendirme sayacıyla dolu olabilir. Birçok arazi nehirler tarafından ikiye bölünür. Her zaman bu nehirleri kapsayan köprüler olacak ve her türlü köprü kolay geçiş için hayati önem taşıdığından askerler tarafından hedeflenen ve güvence altına alınan en popüler sıkışma noktaları arasındadır. Bu durum bu rotadan kaçamayacağınız anlamına gelmez. Ancak kesinlikle planınıza etki edecektir. Çünkü bir tür kontrol noktasıyla biraz daha uğraşmanız gerekeceği anlamına gelir. Sıçan yolları. Sıçan yolu fark edilmeden malları ve insanları bir yere girip çıkarmak için kullanılan herhangi bir yol için kullanılan bir terimdir. Sıçan yolları birçok şekilde olabilir ve tipik ortamlarda artık kullanılmayan karayolları, avcılık parkurları, hatta eski ormancılık veya madencilik yollarıdır. Ancak gri veya kara borsa malzemelerinde insan ticareti için yapılan özel yollar, gizli yollar, tüneller veya patikalar olabilir. Şehirde yaşayan sıradan bir vatandaşsanız bu rotaların nerede olduğunu bilemezsiniz. Ancak doğru arkadaşlıklar geliştirirseniz birinin veya birkaçının nerede olduğunu öğrenebilir ve buna bağlı kalabilirsiniz. Bu, savaşla kuşatılmış bir şehirden kaçma zamanı geldiğinde hayatınızı kurtarabilecek bir sırdır. Bu tarz bilgileri aklınızda tutun, gizli tutun ve bu konuda susun. Sadece kaçmak için bu paha biçilemez fırsata inen bir panik insanlık kitlesi istemediğimiz için değil. Aynı zamanda zamanı geldiğinde güvenilir bir şekilde kullanabilmek için. Normal ve huzurlu zamanlarda doğa yürüyüşleriniz ve seyahatleriniz sırasında iyi bir sıçan yolu olabileceğini düşündüğünüz şeyle karşılaşırsanız bunları not edin. Yolu takip edin ve nereye gittiğine bakın. Kullanılabilir olup olmadığını görmek için periyodik olarak kontrol edin. Alternatif rotalar ve çıkış. Kaçış yönteminiz yürüyerek ya da arabayla, kamyon veya su bile sınırlı değildir. Bir nehir, bir deniz ya da bir tekne, bir sal, hatta bir kano bile kullanabilirsiniz. Suya tamamen maruz kalmanın bariz risklerinin yanı sıra genellikle su yollarının yollara, otoyollara ve köprülere kıyasla sıkı bir şekilde kontrol edilmeyeceği veya devriye gezilmediğine güvenebilirsiniz. Her zaman kıyıdan veya havadan fark edilme şansınız vardır. Ancak bu, koşullar altında yapmanız gereken bir değerlendirmedir. Trenler hala çalıştıklarını varsayan bir başka seçenektir. Ancak seyahatlerinin kesin olarak öngörülebilir doğası, orantısız bir şekilde abluka veya kontrol noktalarıyla karşılaşmalar anlamına gelir.
Eğer uçabileceğinizi biliyor ya da yapabilecek biriyle iletişime geçebiliyorsanız bir uçak ya da helikopteri şehir dışına çıkarabilirsiniz. Bununla birlikte bu büyük bir dikkatle yapılmalıdır. Çünkü havaalanları ve havayolları hükümetler ve askeri güçler tarafından kapatılan, devralınan veya hedeflenen ilk tesisler arasındadır. Ayrıca hava gücüne sahip herhangi bir modern askeri gücün savaş alanını kontrol ederken açılış hareketleri olarak havayı domine etmeye çalışacaklarını unutmayın. Bu havadayken çok fazla dikkat çekmeniz nedeniyle yanlış bir kimlik durumunda imha için hedeflenmenizin muhtemel olduğu anlamına gelir. Böyle bir hedeflenmede hayatta kalma şansınızın aslında sıfır olduğunuzu söylemeye gerek bile yok. Bu alternatif nakillerin ötesinde. Özellikle şehir içinde ve çevresinde çatışmaların başladığı günlerde dikkat çekmemesi muhtemel yaya olarak hareket etmenin başka yolları da var. Yeraltı bakım tünelleri, kanalizasyonlar, metrolar veya potansiyel olarak maden ocakları herhangi bir kapasitede yer üstünde seyahat etmek yerine hareket etmenin gizli ve nispeten güvenli yolları olarak sayılabilir. Yakıt ve enerji endişeleri. Araçla kaçıyorsanız yakıtınızın sizi yarı yolda bırakmasına engel olmalısınız. Yola çıkmadan yedek yakıtlarınızı bir bidona ekleyin. Unutmayın ki yol güzergahında bulunan akaryakıt istasyonları kapalı olabilir veya yakıt tükenmiş olabilir. Değerlendirmeniz gereken bazı sorular. Nerede duracaksın? Bu yakıtı almanın garantisi var mı? Zamanında bile almanın ne garantisi var? Şansınız var ve binlerce insan aynı plana sahip ve bunu planlamanız gerekiyor. Yaya olarak kaçmayı planlıyorsanız kişisel fitness değerlendirmeniz, ayrıca ailenizin ve grubunuzun sizinle birlikte seyahat edecek diğer kişilerin fitness değerlendirmesi hakkında çok ciddi olmanın zamanı geldi. Bir grup ancak en yavaş üyesi gidebildiği kadar hızlı gidebilir ve en zayıf üyesi gidebildiği sürece seyahat edebilir. Bu bir gerçek. Eğer kimseyi geride bırakmak istemiyorsanız bunları planlarınıza katabilirsiniz. Bu, genç ve formda bir erkeğin idare edebileceği yolun herhangi bir büyük çocuk için ciddi bir test olacağı ve hasta, sakat veya yaşlılar için geçilmesi neredeyse imkansız olduğu için yaya olarak yol planlamanın olağanüstü derecede önemli olduğu anlamına gelir. Birincil ve alternatif rotalarınız engellendiyse veya çok tehlikeliyse ve acil durum rotanız grubunuzun belirli üyeleri için imkansızsa o zaman ne yapacaksınız? Arkanıza dönüp eve dönüyor musunuz ya da çok acımasız kararlar vermeye mi başlıyorsunuz? Kontrol noktalarıyla mücadele. Kontrol noktaları askeri kontrol altındaki şehirlerin kapılarıdır ve içeri giren veya çıkan trafik için durma, arama ve potansiyel olarak ele geçirmeye tabi olacaktır. Kontrol noktalarından geçmek veya başka bir şekilde kaçınmak işlerin zorlaştığı yerdir.
Onlar her zaman sizi yavaşlatacak ve potansiyel olarak kaçışınız sırasında karşılaştığınız en büyük tehditlerden biri olacaktır. Kontrol noktalarını kimler yönetiyor? Sadece bir tarafta veya diğer tarafta bir savaş olduğu için kontrol noktalarını yönetenler olacağını varsaymayın. Kiminle karşılaşacağınızı ve genel olarak sizden ne bekleyeceğini bilmemeniz ölümünüz veya tutuklanmanızla sonuçlanabilir. Genel olarak konuşursak, karşınızda düzenli bir ordu varsa herhangi bir kontrol noktası silahlı kişiler ve genellikle zırhlı araçlar tarafından yönetilecektir. Kontrol noktasından kaçmaya teşebbüs etmenin aracınızın ve içindeki herkesin kurşunların hedefi olmasına veya bir sürü küçük parça halinde elli metrekarelik bir alan boyunca dağılmasına yol açabilir. Nizami ordular tarafından yönetilen ve örgütlenen kontrol noktalarına geldiğinizi biliyorsanız, uygun davrandığınız sürece eşit muamele göreceğinizden emin olabilirsiniz. Bu size izin verileceği veya mallarınıza el konulmayacağı anlamına gelmez. Ancak muhtemelen vurulmayacaksınızdır. Bununla birlikte uygar dünya militanları listesinde daha da ileriye gittikçe ve tehlikeli güçlere veya gruplarla başa çıkmaya başladığınızda istismara, tutuklanmaya veya diğer kötü muamelelere maruz kalma olasılığınız artmaktadır. Suçlular veya paramiliter güçler tarafından yürütülen kontrol noktalarından da kaçınılmalıdır. Her türlü sivil veya ideolojik çatışmada sadakat çok büyük bir anlaşma haline gelecektir. Geçmek için sadakat göstermeniz veya kanıt göstermeniz isteneceğini ve bunu yapmıyorsanız veya kontrol noktalarını çalıştıran kişi basitçe onlardan biri olduğunuzu düşünüyor olabilir. Böyle durumlarda tutuklanma başınıza gelebilecek en iyi şeydir. Ayrıca tarafsız olduğunuzu söylemeye güvenmemelisiniz. Çünkü bu diğer tarafın kesinlikle söyleyeceği bir şeydir. Bunu hissetmek çok hassas bir şey ve kolay değil. Özellikle de o dünyanın bir parçası değilseniz. Yine de bunu tahmin etmeli ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya hazır olmalısınız. Muhtemelen en önemlisi bir kontrol noktasında bir yalan söylemeyin. Geçiş maliyeti ve rüşvet. Savaştan etkilenen bir şehirden kaçmak istiyorsanız bu size pahalıya mal olacaktır. Nakit para veya değerli mallarda olduğu gibi size tam anlamıyla pahalıya mal olabilir. Çatışma bölgelerindeki ve yakınlarındaki dünya genellikle kontrol noktalarında kontrol noktası komutanına kim olursa olsun bir ücret ödenmesi de yaygındır. Bu ücretin idari ücretler, pullar, denetim ücretleri ve diğer tipik olarak bürokratik haraççılık ya da sadece açık bir çalkalama için olup olmadığı gerçekten sadece bir perspektif meselesidir. Kesinlikle yapmamanız gereken bir şey öfkeye kapılarak karşı gelmektir. Bunun yerine bunu sadece iş yapmanın maliyeti olarak anlayın. Nakit olarak değilse o zaman dünya çapında evrensel değere sahip altın ve mücevher gibi öğelere hazır olun. Diğer mültecilere dikkat edin.
Dikkate alınması korkunç bir şeydir. Ancak diğer insanların ne tür bir stres altında olduğunu ve ne kadar umutsuz olabileceğini bilmenin hiçbir yolu yoktur. Eğer şehirden ayrılırken yiyecek, su, yakıt veya sadece çalışan bir araçla iyi donanımlı görünüyorsanız bu sizi bir hedef haline getirebilir. Başı belada çok sayıda insan göreceksiniz. Yardım etmek istediğiniz çocuklu bir kadın, sizi durdurmak isteyen kişiler tarafından bırakılmış bir yem olabilir. İhtiyacı olan insanlara yardım etmeye çalışmamanız gerektiğini söylemiyorum. Buna siz karar vereceksiniz. Onları görmezden gelmeye karar vermelisiniz. Ve kendi ailenizin uğruna neyi görmezden gelemeyeceğinize karar vermelisiniz. Binalara dikkat edin. Binalar, şehirler savaş alanı haline geldiğinde güvenlik ve tehlike anlamına gelir. Güvenlik, çünkü çatışmalar oraya çıktığında içeride ve dışarıda olmak neredeyse her zaman daha güvenlidir. Tehlike, çünkü binaların orantısız bir şekilde büyük çatışmalardan zarar görmesi ve çökmenin eşiğinde kalması muhtemeldir. Trafik ve diğer faktörler nedeniyle ilk denemenizde şehir dışına çıkamayabilirsiniz. İşler sıkıntılı hale geldiğinde veya dinlenmeniz gerektiğinde yoldan çıkma isteği güçlü olacaktır ve genellikle iyi bir fikirdir. Ancak bilinmeyen bir binaya girerken dikkatli olmanız gerekir. Az önce belirttiğim gibi binalar tehlikeli bir terk edilmişlik durumunda bırakılabilir. Askerler veya savaşçılar tarafından bu bir tuzağa döşenmiş olabilir. Tüm duyularınızı kullanmalı ve binaya girmeden önce belirli bir binanın sağlamlığı konusunda sizi uyarabilecek ayrıntılara dikkat etmelisiniz. Aklınızda bulundurmanız gereken başka bir strateji daha var. Bir şehri yürüyerek terk etmek zorunda kalırsanız, mümkünse ve bunu güvenli bir şekilde yapabiliyorsanız, cadde yerine binalarda ilerleyerek daha güvenli bir şekilde hareket edebilirsiniz. Binaların içerisinden geçmek sizi görüşün dışında tutacak ve silah ateşi ve şarapnelden bir dereceye kadar sizi koruyacaktır. Drone kullanın. Özellikle kaotik ve büyük ölçüde bilinmeyen bir durumdan kaçmaya çalışırken bir drone'un size sağladığı yetenek paha biçilemez. Bugünlerde sadece uygun fiyatlı olmalarından değil, o kadar hafif ve kompakt yapılardaki kesinlikle bir tane almalı ve onu uçurmada yetkin olmalısınız. Muhtemelen bir drone'un şehirden kaçmaya çalışan biri için en kullanışlı özelliği doğrudan uçabilmesidir. Bu, sokak düzeyinde yapabileceğinizden çok daha uzak ve net bir şekilde görmenizi sağlaması ve büyük yolların veya caddelerin trafik, sivil veya askeri olarak tıkalı olup olmadığını kolayca kontrol etmenizi ve kötü hasar görmüş veya başka türlü geçilebilir olup olmadığını belirlemenizi sağlar. Bir drone, kısa bir mesafeden keşfe çıkmanıza, bir kavşağı kontrol etmenize veya bir binaya bakmanıza izin verebilir. Bir drone, hareket etme şansı istemediğinizde yazılı mesajlar bile verebilir. Bununla birlikte yer seviyesine yakın çalışan dronların çok fazla dikkat çekeceğine dikkat edin. Tabii ki insansız uçaklar gücü aç cihazlardır ve kaçmaya başladıktan sonra elektriğe erişiminiz büyük ölçüde sınırlı olacaktır.
Bir drone'un sadece birkaç günlük değerinde kısa uçuşlar için ödeyebileceği temel hava keşif kabiliyeti bile buna değerdir. Hayatınızı kurtarır. Gereçler. Kaçışınız için ihtiyaç duyacağınız malzemelerin miktarını hafife almamalısınız. Yolculuğunuz zorlu olacak ve muhtemelen beklediğinizden daha da uzun sürecek. Yiyeceklere ve kesinlikle bol miktarda suya ihtiyacınız olacak. Yiyecekler kompakt, aşırı kalorili ve yemeğe hazır olmalıdır. Klasik bir hayatta kalma rasyonunu düşünün. Lezzeti olması gerekmez. Sadece karnınızı doyurmanızı ve sizi hayatta tutması gerekir. Su çok ağır olduğu için yürüyerek kaçmayı planlayan insanlar için sorun oluşturabilir. Araçla kaçmayı planlayanlar için de hala ağırdır ve araçta yer kaplar. Bununla birlikte savaşın parçaladığı bir şehirden kaçmak istiyorsanız, yolculuğunuz boyunca yetecek miktarda su taşımalı ya da doğada bulduğunuz suyu kullanabilecek hale getirmelisiniz. Bulunan su kaynaklarından yararlanmanın en kolay yolu bir tür acil durum filtresi kullanımıdır. Ancak bu, savaşta kentsel bir ortamdan kaçmak için yetersiz bir cevaptır. Çünkü savaş dönemlerinde doğada bulduğunuz su kaynaklarının su filtrenizle çıkarılmayacak kimyasallar ve ağır metallerle kirlenmiş olma olasılığı mevcuttur. İçtiğiniz su birikintisi veya dolu savak korkunç bir şekilde kontamine olabilir ve hatta birkaç yudum bile ölümünüze yol açabilir. En iyi filtreler bile bu kadar ağır kirlenmiş su filtrasyonu sonunda herhangi bir fark yaratmayabilir. Şehir dışından herhangi bir rotada hangi müstakil su kaynaklarından yararlanabileceğinizi tanımak ve not etmek kesinlikle zaman ayırmaya değer. Kesinlikle sahip olmanız gereken bir diğer ürün de kapsamlı bir ilk yardım çantasıdır. Ayrıca nasıl kullanılacağını da bilmeniz gerekir. Kuşatma altındaki bir şehirde sizi bekleyen çeşitli yaralanmalar, akıl almaz yanıklardan yırtılmaya, ateşli silah yaralarına ve kırık kemiklere kadar her şey. Bütün bunlar ve daha fazlası ihtiyatlı ya da şanssızları bekliyor olacak. Şu anda profesyonel ilk yardım müdahalelerinin olmayacağını söylemek yeterli. Tıbbi bir müdahaleye ihtiyacınız yoksa ilk ve tek cevap sizsiniz. Ayrıca temel bir barınak ve hayatta kalma kitine de ihtiyacınız olacak. Nerede ve ne zaman uyuyabileceğinizi bilmiyorsanız aracınızda, bir binanın içinde veya hatta açıkta uyumanız gerekebilir. Ateşi kullanmadan rüzgarı ve yağmuru uzak tutmak ve vücut sıcaklığını sabit tutmak için bir yola ihtiyacınız olabilir. Ateş veya herhangi bir ışık kaynağı bir çatışma bölgesinde veya yakınında olduğunuza dikkat çeker ve sıra geldi sonuca. Savaşın ölümcül kavrayışına yakalanmış bir şehirden kaçmak, herhangi bir vatandaşın deneyebileceği en tehlikeli ve aynı zamanda üzücü şeylerden biridir. Ama denemek gerekir. Çünkü çatışmaların ortasındaki bir şehirde kalmak sadece son çare olması gereken bir seçenektir.
Her zaman biraz şansa ihtiyacınız olacak. Ancak durumu nasıl değerlendirebileceğinizi, en önemli faktörleri nasıl belirleyeceğinizi ve daha sonra bunlara göre nasıl hareket edeceğinizi biliyorsanız, silah seslerinden çok uzaktaki bölgelere geçme şansınızı kesinlikle arttırabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Konuya dahil olmak ve soru sormak için bushcraft okul nokta com sitesindeki foruma gidebilir, Discord ve Telegram gruplarımıza gelebilir, Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar hazırlıkta kalın sevgili dostlar.